Bu sekiz puanın kapanma istidadı görüyor musun? Böyle bir u, u, hani ufukta gemiyi görürler
Şimdi
Abi bunu bilemezsin ya.
ya.
abi
Bunu bilemeyiz yani.
Zor ama.
abi şimdi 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 biz dün örnekler verdim ama herkes kendi kafasından bildiğini okuyor.
Oynamıyor. O kötü oyun. Evet Apo abi sen de diyorsun.
Diyorum ki bak ben şöyle diyorum.
Sen olmaz dedin.
Şimdi Fenerbahçe taraftarını şöyle anlamak lazım. Şimdi Fenerbahçe taraftarını şu anda evet çok sağlıklı bir topluluk falan zannediyor insanlar.
on bir sene olmuş.
Şimdi mümkün mü böyle bir şey?
Mümkün mü ya?
Şimdi on sene bitmiş, bu on birinci sene.
on birinci sene aynen.
Bu on birinci sene. Şimdi on sene şampiyon olmamış bir takımın taraftarısın. Başına gelmeyen işler de kalmamış bu ara. Hani bazı olaylarda yaşamışım, futbol dışında olaylar kulübün başına gelmiş.
Evet evet evet. Evet.
Bütün bunları yaşamış bir taraftar grubundan her saniye sağlıklı düşünmesini, taraftardan hep sağlıklı düşünmesini, sağlıklı düşünen insanlar olduğu gibi bir çoğunluğu ben mesela bazı yerlerde artık sağlığımı kaybedecek durumda oluyorum.
Mümkün değil. Tabii kitlesi evet.
Çünkü anlam veremiyorum bazı işlere.
Tabii tabii tabii.
Anlam veremiyorum. Neye anlam veremiyorum? Neye anlam veremiyorum? sekiz puan kapanır mı? Kapanır ama ben o oyunu, o kıpırtıyı futbolcunun gözünde o canlılığı görsem diyeceğim ki evet kapanabilir.
O, o tabii.
Şimdi ben Cuma günü, Cuma günü Eyüpspor maçına çıkan oyuncu normalde o maçı kazanıp bir günlüğüne de olsa farkı azaltmalı.
Gözlerdeki ışıltı yok.
Galatasaray'ı Kayseri maçı öncesi baskıya sokmalı. Peki ben o gözlerdeki ışıltıyı görüyor muyum?
Yapmadı.
Görmüyorum.
Hiç yok.
Dolayısıyla sekiz puan kapanır, daha da fazlası kapanır diyemiyor insanlar. Takım bunu dedirtmiyor. Hocanın da oynadığı, oynattığı oyunda bunu vaat etmiyor.
Aynen.
Ama takım düzelir mi? Göreceğiz diyor. Evet ama hani düzelebilir mi? Düzelebilir. Çünkü neden? Geçen seneki kadro durduğu gibi üstüne de beş altı takviye var.
Kesin.
Ve ben geçen sene şunu örnek veriyorum. Bak insanlar unutmuyor. Geçen sene Fenerbahçe lige öyle bir başladı ki bu takım şampiyon falan dedi herkes.
Evet. Herkes öldü.
Fakat Galatasaray'da o ara zar zor bir sıfır son dakika golü hatırlıyor musun?
Çok iyi hatırlıyorum.
Karagümrük'e ona buna son dakikalarda, fakat süreç içerisinde Galatasaray'ın oyunu yükseldi.
Çok iyi.
Fenerbahçe bir krizledi, yakalandı. Sonra sona kadar sona kadar başa baş gitti.
Bir de Suudi Arabistan olayı.
Her neyse başa baş gitti ama biri doksan dokuz, biri yüz iki.
Yani.
Şimdi bu gene olabilir. Fenerbahçe bu sefer düzeltebilir. Oyununu yükseltebilir. Öyle bir potansiyeli var bu transferlerle.
Doğru.
Fakat bugüne kadar insanlar gördüklerine bakıyor. Gördüğün görüntüde de şu var. Bu takım geçen sene fazlasını istemiyoruz. Geçen seneki kadar niye oynamıyor?
Oynasa.
Neden oynamıyor? Şimdi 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 yok, hocayı yeme olmaz.
Biraz da acaba futbolcular biz hocayı yeriz kafasına fazla mı girdiler? He?
Hocayı yemez. Ama şöyle olabilir.
Şimdi bazen şimdi Sinan bunu Sinan Sinan şimdi takım yönettiği için daha iyi bilir.
Altı senede altı hoca.
Takım yönetti o çünkü.
Tabii. En iyi o, en iyi o bilir.
Şimdi bazen şöyle olur takım içinde Ertem. Bir antrenörün bazı yasakladığı şeyler vardır. Tamam mı? O yasak oyuncuları rahatsız eder. Çünkü ondan önceki antrenör o işi serbest bırakıyordur. Evet. Oyuncu grubu o antrenöre, o uygulamaya alışmıştır. O alışmıştır.
Papazlaşmaya başlar.
Birdenbire bir yasak gelince ne oluyoruz falan der. Sıkar o. Ya da tam tersi olur. Bir hocanın yasakları vardır. Oyuncu bunalır, verim veremez. Başka bir hoca bir gelir. Mesela Sergen Yalçın müsaade serbest bırakır her şeyi. Rahat, relax. Takıma yarar o. Belki de İsmail Kartal'ın oyuncu üzerindeki etkisiyle Mourinho'nunki aynı aynı oyuncular olduğu için oyunculara ne oluyoruz falan dedirtmiş olabilir.
Farklı. Kesin katılıyorum.
Bu evet, bu anladın mı? İnsanlar buralara dikkat etmiyor.
Evet.
Yoksa Mourinho'nun İsmail Hoca'dan daha kötü antrenör olduğunu kim söyleyebilir? Öyle bir şey olabilir mi yani? Mümkün mü?
Kesin. Kesin.
Anladın? Ama bazı uygulamalar oyuncu grubuna iyi gelmez. Hangi oyuncu grubuna? Hepsi tecrübeli, değil mi? Hepsi kariyerli oyuncular. Bazı uygulamaları belki de takımı sıkıyor, ediyor.
Evet.
Onu bilmiyoruz içeride olmadığımız için.
Evet.
Bütün bunlar olabilir. Ama Fenerbahçe takımından görünen şu var. Geçen seneki kadro duruyorsa ve bu oyun bu kadar geriye gitmişse ben o zaman Mourinho da olsa kim olursa olsun sorguluyorum. Sorguluyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe taraftarının isyanı normaldir.
Haklıdır.
Sinan haklı selim olun diyor. Doğru. Doğru ama bu o kadar da kolay değil Sinan.
Bunaldılar, bunaldılar.
İşte Ahmet Bey'in de işte Ahmet Bey'in de açıklaması işte benim anladığım dün akşam da aynı şekilde tamamıyla birlik beraberlik olalım, haksızlıklar var, bilmem neler var falan filan.
Bu o kadar da kolay değil yani.
Ben de diyorum ki haksızlıklar var olabilir. Size göre öyle olabilir. Ama ben diyorum ki ben futbol olarak bakıyorum olaya. Ben diyorum ki rakibin daha önemli silahları var, daha iyi futbolcuları var, daha formda oyuncuları var. Senin takımına göre daha ön tarafı daha hücum hattı daha iyi.
Ne oluyor?
Onun için sen biraz daha takviye yap diyorum takımına ki dolayısıyla bu seviyeye yaklaşıver. Ben benim nacizane şeyim bu. Fenerbahçe taraftarı da en az benim kadar bu işi biliyor, bakıyor. Sakin olmaları kendi menfaatlerine, öteki türlü ızdıraptır.
Sinan abi, Sinan abi, o,
altı ay Mayıs'a kadar yoksa lig bitmez. Lig bitmez, ızdırap.
Sinan abi futbolcular niye motive olamadı bu sene Fenerbahçe? Neden? Ne oldu?
Abi onu, onu, onu bu iş bak. Şimdi bu iş,
İşte antrenör işi bu abi yani.
Antrenör işi.
abi bu iş teknik direktörle alakalı. Bak şimdi dünyanın en iyi futbolcusu dedik.
Tabii.
Haaland diyoruz.
Ya adam kayboldu gitti.
Sıralamada en dört diyorsun. Milyar dolar.
Tabii.
Mbappe'ye bakıyorsun. Gitti takım hoca diyor ki o Real Madrid. Hayır. Gittiği takıma göre futbolcu o da. Bu da bu takıma göre futbolcu.
Tabii.
Bunlar da Haaland da orada. Haaland dediğin adam Diyorduk ki aynı Osimhen gibi diyorduk. Haksız rekabet.
Aynen.
Adam dev gibi çıkıyor vuruyor.
Tak tuk tak tuk.
Abi top koklatmıyorlar.
İnanılmaz şey.
Vuramıyor. E, takımı da çok iyi. Bu olmuyor. Tutmadı mı tutmuyor. Bak üç maçtır Allah gol atamıyor.
Olur olur.
Kaç maçtır yap. Manchester'ı yenemiyor. Bu olabilir bu. Ama bir de
Abi Sinancığım bak bunlar çok doğru şeyler fakat Manchester City taraftarı panik içinde olmaz. Çünkü adam mutluluktan senelerdir uçuyor adamlar.
destekliyor.
Bir tane de olmasın diyor.
Aynen.
Bak bir tane de olma.
Çok ilginç yani.
Doğru.
Fenerbahçe öyle değil ki baba.
Şimdi
on
on sene
doğru.
sene.
olmamış.
Şimdi işte Apo Fenerbahçe takı taraftarı evet ama o. Ben de diyorum ki bu sene farklı bir sene. Mourinho gelmiş.
Tabii önemli sene.
Transferler. Fenerbahçe'nin en büyük en büyük şanssızlığı yapılan transferler istediği seviyede değil. Takıma güç katmadı.
Çok önemli.
Şimdi Ertem kim bilirdi
<laughs>
Yunus'un bu performansını? Kim evet. tahmin edebilirdi Yunus'un böyle oynayabileceğini? Lan müthiş oynuyor ya.
Evet.
Yani bir bakıyorsun. Şimdi Fenerbahçe'de var mı böyle öne çıkan bir oyuncu sayamıyorsun.
Messi gibi oldu herif.
Yok.
Yok. Dönüyorsun öteki taraftan. Bir Osimhen gibi bir oyuncu geliyor. Bir şans ya. Şimdi El Nesri gibi, El Nesri'nin Osimhen gibi çıktığını düşünebiliyor musun?
Tamam. Oo, o zaman iş değişirdi.
Osimhen gibi. Yani Okan Mourinho'dan daha iyi mi biliyor antrenörü? Alakası yok abicim. Bu iş oyuncu işi. İyi futbolcun varsa iyi antrenör oluyorsun.
İyi futbolcularla
Bu budur.
Ama işte ama bir de bunları da idare edeceksin abi.
Dünyanın kanunu budur.
İyi oyuncuların var, idare edebiliyor musun? Bir de o da var yani.
işte Mourinho bence idare etmeyi düşünmedi.
Yunus. Dediğim gibi senin senin bazı bazı uygulamaların bazı oyuncuları rahatsız edebilir. Senden önce belki daha rahat bir ortama alışmışlardı. Ben bir de yönetime bir şey söylemek istiyorum. İşin bir de bu boyutu var Ertem. Hı. Bazen fazla rahatlık, fazla lüks insanı bozar biliyor musun?
O da doğru.
Ben anladın mı? Bak ilginç bir şey söylüyorum.
Çok ilginç.
Hani yoklukta insanlar derler takım ne yapsın kardeşim, paraları verilmiyor. Aylardır ödenmiyor. Geçen sene Galatasaray şampiyon oldu. Lig bitti, yeni bu sezon başlayacaktı. Galatasaray'ın şampiyonluk primleri ödenmedi diye haberler çıktı. Hem de Galatasaraylı muhabirler tarafından.
Evet.
Olabilir, sıkıntı olmuş kulüpte.
Aynen.
Fenerbahçe'de de tam tersi. Kimsenin alacağı yok. Alacaklar günden önce ödenmiş.
Ama Fenerbahçe muhabirleri birbirine giriyor.
Yedi primler var. Ekstra prim var. Peki bunun karşısında ceza var mı? Oyuncular bir elim yağda bir elim balda olduğu zaman, bak ben sana söyleyeyim, özellikle Türkiye'de, bunu da Sinan'a anlatıyorum. Sinan zaten işin içinde olmuş yıllarca.
Çünkü bildiği için.
Bak bazen çok fazla rahatlık da futbolcuya yaramaz biliyor musun? Her şeyi kurumsal olarak dört dört yerinde yapıp adamı paraya, pula, her şeye bir boğarsın.
Var.
O bunalır bunalır.
Adam ondan sonra beyefendi gibi olur, anladın mı? Evet, onun için bence biraz prim sistemi, ödül sistemi gibi ceza sistemi de gündeme gelmeli. Fenerbahçe'de bu var mı bilmiyorum. Oyuncular çok rahatlar. Her şeyleri gününde ötülüyor. Günden önce ötülüyor. ötülüyor.
Tabii.
Bir, bir tek taraftar baskısı oluyor. Onda da öbür taraftar yarısı bastırıyor. Değil mi? Belki yönetim oyunculara cezalar vermiyor. Biz hiç bilmiyoruz, etmiyoruz.
Biraz daha oyuncunun kulağını bir tutmak lazım yönetim olarak.
Evet.
Bu kadar rahatlık, bu kadar anladın mı? Bozar ha bizim milletimizi. Hele Türk insanı çok bozar.
Tabii tabii kesin kesin.
Yediğin önünde yemediğin ardında diye bir laf var.
Kesin. Hemen şımarıklık başlar.
Ben bu ben evet ben bu Fenerbahçeli futbolculardaki bu genişliği, bu rahatlığı biraz da böyle çok çok fazla rahatlar yani.
Aynen.
Biraz kesin bakalım musluklarını.
on bir numarayı bir getirir misiniz?
Biraz musluklarını bir kesin bunların.
on bir.